Ah Burak, ne olacak bu dünyanın hali? Bir gün kaçmamız lazım bu hapishaneden.
Evet, artık ben de çok sıkılmaya başladım.
Ah, çok sıkıntı. Dur şimdi sen çok konuşma da memur bey bizi duymasın. Galiba yemek saati geldi, baksana. Ah be Burak.
Kalkın, yemek saati.
Çok teşekkür ederiz memur bey.
Ege gel benimle.
Tamam.
Bir işim. Dünyayı zombiler istila etti. O yüzden dikkatli olmalıyız.
Ne, nasıl lan? İmkansız böyle bir şeyin olması.
Ben de bilmiyorum. Gel seni koğuşuna geri götüreyim.
Tamam.
Burak, sen de duydun mu? Sakın ısırılma diye bağırdı gardiyan.
Evet. O neydi ki?
Ben de bilmiyorum ki. Neyse, bunu vakit gösterecek. Hadi bugünlük uyuyalım.
Ege kapıya yaklaş. Sana diyeceklerim var.
Ah. Buyur.
Devlet tarafından tüm mahkumlara af çıkarıldı.
Ciddi misin?
İstila nedeniyle. Evet, al bu silahı ve dikkatli ol.
Hayır.
Unutma, sakın ısırılma.
Tamam.
Isırılırsan sen de onlardan olur.
Tamam. Kapıyı açar mısın? Çıkışı göster bana. Haydi bismillah.
Çıkış burası.
Ha, ananı satayım. Hayır. Hayır. Ah. Hayır. Aa. Aa. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Hayır, hayır, hayır. Böyle olmaması gerekiyordu. Bu böyle olamaz. Hayır.
Burak, çatışma sesini duydun mu?
Evet duydum İsmail, onlar neydi?
Bilmiyorum. Hayır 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 falan diye bağırıyorlardı.
Bence gidip bir baksak iyi olur ama kapı kapalı.
Af maf diyorlardı. Hatta Ege'ye silah verdiğini falan söylemişti. Dışarıya şey yaptı Ege'ye. Yoksa Ege'ye bir şey mi oldu?
Bilir. Acaba neydi o?
Bence bu kaçış planının uygulamanın tam sırası Burak. Sence de öyle mi?
Evet.
Burak, pekala, o kadar uzun süre kazdığımız yerden artık kaçma zamanı geldi. Kazmayı aşağıdaki sandığa bıraktın değil mi?
Evet, oradaydı.
Pekala, hadi kaçalım. Nefesini tut. 3, 2, 1.
Heh, gidelim.
Kaçtık.
Kazma oradaydı.
Ay. Umarım yakalanmayız. Umarım yakalanmayız. Burak, duydun mu? Galiba bizi arıyor. Hemen kaçmamız lazım. Ben sandığı aldım.
Evet, hemen çabuk çabuk.
Hadi gel.
Hemen kaçmamız lazım. Sessizce gel. Umarım odasında silahlar vardır.
Aa, silahlar var.
Ben bu silahı alıyorum.
Tabancayı ben alıyorum.
Pekala. Gel.
Silahı çekmen lazım. Herhangi bir yerde bir anda önümüze çıkabilirler.
Ben çektim.
Çok tehlikeli olmalılar. Çünkü Ege'nin bağırma seslerini duydum.
Yoksa baskın mı yiyoruz? Sandıklar boş. Bende mühimmat odasının anahtarı var. Hemen gidelim. Hemen gidelim, mühimmat odasının anahtarını taktım. Burada neler var?
Ben hemen kıyafetleri giyiniyorum.
Burak. Hemen gel, burada bir sürü silah var. Kazmamı şöyle alayım, envanterimde kalsın. Burada bir sürü silah var Burak. Bunlar da neler böyle? Hayır. Burak. Bir sürü farklı silah var.
Silahlar. Bence tüm silahları alalım. İlla ihtiyacımız olur.
Evet. Belki bir gün mermileri biter. Hemen hepsini almalıyız. Burak, bütün silahları aldığımıza göre gitme zamanımız geldi.
Evet.
Hadi gidelim.
Artık kaçmak zorundayız.
Evet. Bekle, ben bir su içeceğim. Biraz susadım. Pekala, gel benimle. Acaba dışarıda bizi ne bekliyor Burak? Burak hayır, çok fazlalar. Bunlar da ne böyle?
Bir saniye yakından bakmam.
Burak çekil. Burak hemen revire koş Burak. Burak hemen revire koşmalısın. Burak ne yapacağız? İmdat diye bağıralım, belki gardiyan bizi duyar.
Belki aşağıdaki polis, <clears throat> belki aşağıdaki memur buraya gelir.
Aynen. İmdat! İmdat!
Olamaz. Olamaz. Hemen yanlarına gitmeliyim.
Burak hayır. Aa gardiyan. Gel hemen gidelim.
İyi misiniz?
İyiyiz. Fakat arkamızdan insanımsı
Orada ne oldu?
Zombiler bir anda anlayamadık.
bir şeyler geldi.
Onlar da ne?
Onlar yaşayan ölüler. Ben onlara yaşayan ölü diyorum çünkü ölüler, çünkü öldüler. Yaşıyorlar çünkü yürüyorlar.
Isırıldınız mı?
Isırıldık ama üstümüzde zırhlarımız vardı.
Umarım bir şey olmamıştır. Zaten zırhınız varsa bir şey olacağını sanmam.
Isırılırsak ne olur?
Isırılırsanız <coughs> siz de onlardan olursunuz.
Ege'ye af falan diyordun. Ege'yi göndermiştin. Ege'ye ne oldu?
Yorum.
Gardiyan. Ege'ye ne oldu?
Onu öldürdüler.
Nasıl?
Isırdılar. O da bir anda zombiye dönüştü.
Burak! Ne yapacağız?
Üzgünüm.
Peki ya şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bu hapishanede sonsuza kadar güvenli değiliz.
Arkada arabalar var. Arabaları alıp şehre gidebiliriz.
Tamam, hadi gardiyan.
Bize yolu.
Geliyorlar, geliyorlar, kaçmalıyız, kaçmalıyız. Mermim bitti. Lanet olsun, kaçın, kaçın. Gardiyan! Gardiyan çabuk koş, koş, koş.
Koş koş koş.
Çabuk kaçalım. Çabuk kaçalım.
Herkes atlasın arabalara. Herkes hemen şehre gitsin. Hapishanenin arkasından dolaşabiliriz. Hadi gelin gardiyan. Şehirde de zombilerden var. Lanet olası.
Arkamdalar, koşturuyorlar.
Olamaz. Hemen kaçmamız lazım.
Hayır, çimenliğe geçin. Herkes çimenliğe geçsin. Hayır, herkes gelsin. Herkes benimle gelsin.
Arkandayım.
Şurada etrafı çitlerle çevrili olan bir yer var.
Hayır.
Hadi gelin oraya gidelim.
Orada güvende oluruz.
Umarım. Umarım içeride zombiler yoktur.
Umarım.
Hadi gelin. Kapısı nerede bu lanet yerin? Hayır, buraya bir kapı yapmamışlar. Baltamla kırabilirim.
Peki.
Evet, açtık kapıyı. Pekala. Tekrardan yerine koy.
Kapıyı geri kapatalım.
Burada gizli bir kapı var.
Herkes tekrardan yerine koysun.
Gelin içeride güvende olabiliriz.
Ne olmuş buralara böyle? Burada bir kamp var. Burada bizden önce de kalanlar olmalı. Hayır, her taraf yosunlaşmış.
Burası çok eski olmalı.
Burası çok eski olmalı, evet.
Aynen. Ya da kıyamet tarzı bir istila. Bu istila nasıl çıktı acaba? Acaba başka yaşayan insanlar var mı? Şehir bomboş gibi, baksanıza. Sarmaşıklardan tırmanarak yukarı çıkalım.
Evet.
Ben çatıdan zombileri gözlüyorum.
Şehir bomboş. Zombiler nerede?
Bilmiyorum. Ama umarım burada değillerdir. Ya da yakın bir yerde.
Ay. Pekala, o zaman bu demek oluyor ki bu akşamı burada geçireceğiz.
Evet.
Herkes otursun.
Peki siz hapishaneden nasıl kaçtınız?
Biz daha önceden bir kaçış planı yapmıştık. Özür dileriz fakat ondan sonra Ege'yi af çıktı falan dediğiniz anda kaçmaya çalıştık ve dışarı çıkınca da bunlarla karşılaştık.
Neyse, bunun şimdilik bir önemi yok. Hem zaten af çıktı. Hem de şu an daha önemli şeylerle meşgulüz.
Teşekkür ederiz. Evet. Ne yapacağız? Yemeğimiz yok. Suyum son 3 tane kaldı. Yemeğim de sadece bir elmam ve bir avucum var.
Bizim hapishanede bayağı bir erzak vardı.
Bunlar bize en fazla.
Ben hepsini getirdim.
Hapishanenin yemekhanesine gidebiliriz. Tamam, pekala. Arkadaşlar, ben bugünlük uyumak istiyorum. Hangimiz nöbet tutacak?
Ben tutabilirim.
Ben tutarım.
Tamam, o zaman sıralı nöbet yapalım.
Ben tutuyorum. İyi uykular.
İlk Burak tutsun.
Gardiyan olarak görev tutmak, nöbet tutmak benim görevim.
Pekala, o zaman sen çık. Burak gel aşağı uyuyalım. Bir sonraki gece eğer burada kalırsak biz nöbet tutarız. Ay.
Tamam.